Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle e, tatil için gittiğimiz bir yeri paylaşacağım. Ormanların içinde harika bir yer burası. E, köy kahvaltısı yapmak için durduk. Bu benim kızım Özlem. E, bu da sevgili eşim Zeki. <sighs> Kahvaltıya oturdular şu anda. Ee, ben de bulunduğumuz yeri çekiyorum. Ha, bu da bizim yaramaz köpeğimiz Tarçın. Masanın altına gitti. Evet arkadaşlar, burası harika bir yer. Ormanların içinde. Bakın gördüğünüz gibi ağaçları tam alamadım. Süper bir yer. Sizinle paylaşmak istedim. Evet, ben de böyle açık hava olan yerleri çok sevdiğim için kızım da bugün buraya getirmeyi tercih etti bizi. Gördüğünüz gibi. Evet, ufak bir akan deremiz var. Böyle. Evet, eski evlerin restore edilmiş hali. Kımız. Çocuk parkı. Her şey mevcut burada arkadaşlar. Tarçınımız. Evet. Tarçın.
Ayaklarım yıkıldı.
Evet, ben de Necla.
Annem.